Yanlış bir zamanda rastladık, yanlış bir yerde karşılaştık. Pişmanlık okunuyor gözlerinden.
Bizden bize de şimdi de Güray Atalay'la müzik dolu bir sohbet var.
İstediğim gibi olamadım, sevgimi ayakta tutamadım. Kabullenmek zordu belki, bir daha yine olur mu ya? İstediğim gibi olamadım, sevgimi ayakta tutamadım. Kabullenmek zordu belki, bir daha yine olur mu ya?
Sevgili izleyenlerimiz, Bizden Bize'nin bu hafta çok önemli bir konuğu var. Güray Atalay yanımızda. Onunla müzik üzerine söyleşi yapacağız. Hatta uzun yıllardır dostluğumuz, arkadaşlarımız da var. Onu da bugün pekiştirmek adına güzel bir sohbet edelim dedik. Merhabalar Güray.
Merhaba, iyi akşamlar Adilciğim.
İyi akşamlar. Nasılsın? İyi misin?
Allah şükür sizi gördüm, hep iyi oluyorsun.
İyi oluyorsun.
<laughs>
Gayet iyi. Ekranları başındaki seyircilerimize Güray Atalay kimdir? Biz aslında 20 yıldır tanışıyor, 20 küsür yıldır tanışıyoruz ama onların da böyle bilmesi adına müzik hayatına nasıl başladın, neler yaptın kısaca bir anlatalım.
Evet. Tabii ki ya, kısaca bakayım bir deneyeyim, kısa olacak. <laughs> Şimdi şöyle, ben tabii rahmetli babam müzisyen olduğu için tabii müziğe otomatikman biz de başladık müziğe. Ondan sonra ufaktan beri gitara hevesim var. Hatta ilk şarkıyı dinlemiştim Santana'dan, Carlos Santana. O da gözüküyor bizim dediğim şey mentor. Onun sayesinde gitara başladık daha doğrusu. Ondan sonra böyle ilk böyle hani konserlere 12-13 yaşında başlamıştım. Öyle başladık yani profesyonel böyle 26-25'tim. O günden beri müzikle hayatımı geçiriyorum yani.
Bye, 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 how you like me now? It's a thing of the rider, but the backbone's lighter. Me and Güray and to Cannibal. Well, hell no sister, that was enough. Is it? Guys started staring us and also they were checking. That's what we said, cool, cause we ain't no fool, yeah. Can't you see that I am the man? I say you king, baby, you are my queen.
Bu arada sen tabii ki bulunduğumuz yerde aynı zamanda senin okulun.
Benim okulum
Bugüne kadar kaç öğrencin oldu? Hala dersler veriyorsun.
binlerce öğrenciler oldu tabii. Hatta birkaç isimleri söylemeyeyim de birkaç öğrencilerim hatta dünya sektöründe, rock müziğinde birkaç bir isim yaptılar yani. Yani tabii gurur duyuyorum öyle. Yani binlerce geçmiştir yani bu son 20-25 yıldan beri müzik öğretmenliği yapıyorum yani.
Yersiz günahlar işledim, mutlu etmek Seni beraber olalım istemiştim. Mutlu etmek için seni. İstediğim gibi olamadım, sevgimi ayakta tutamadım. Kabullenmek zordu belki, bir daha bile olur mu ya? İstediğim gibi olamadım, sevgimi ayakta tutamadım. Kabullenmek zordu belki, bir daha bile olur mu ya?
Bu arada biraz önce de seyircilerimiz aynı şekilde dinliyordur. Yeni bir parçan çıktı. Bunun yakında klibi çekilecek. Onunla ilgili bir neler söyleyeceksin?
Ya o şarkı aslında onun çok değişik şeyleri vardı. Nasıl diyeyim? Değişik bayağı birkaç yıldan beri çıkmıştı o şarkı ama yani değiştirdim birkaç kere. Yeni bir cover yaptım şarkıyla. Kendi bestemi cover'ını yaptım. Değiştirdim. Hatta sağ olsun bir Amerikalı arkadaş, rapçi mi diyorlar Türkçe'de?
Evet, biliyorum.
Rapçi <laughs> ünlü bir rapçi var üzerinde. Yani tavsiye ederim, bir dinleyin yani. Yani her şey var içinde müziğinde.
İstediğim gibi olamadım, sevgimi ayakta tutamadım. Kabullenmek zordu belki, bir daha bile olur mu ya? İstediğim gibi olamadım, sevgimi ayakta tutamadım. Kabullenmek zordu belki, bir daha bile olur mu ya?
Yüzlerce konser verdin.
Evet.
Konserlere çıktığın anda neler hissediyorsun? Gerçekten o insanlarla bütünleşiyor musun parçalarını söylerken?
Tabii ki konser aslında benim için artık şey mi oldu? Yani nasıl diyeyim? Birisi kendi evine gider, kendi evinde huzurlu hisseder ya. Ben de sahnede kendimi huzurlu hissediyorum. Yani öyle alıştım ve onu insanlar da hissediyor tabii. Onu paylaşmak güzel bir şey yani. İnsanların duygularını paylaşmak. Yani fark etmez ya beste ya da cover ne istersen. Yani müziği sevdikten sonra yaptım mı o zaman insanlar bunu hissediyor zaten yani. Akşamlar akşamlar gelmeyin üstüme, güneş doğsun artık, vurgunum ölesiye. Yalan mıydı gönülsüzüm, o kadar kolay mıydı karşında duran deli divane yüzüm.
Şarkıların sözlerini kendin yazıyorsun.
Evet.
Şarkı sözü yazmak için de yaşamak gerekiyor. Birçok tabii sanatçılık ruhu tabii ki başka bir şey olsa gerek.
Tabii ki. Evet, işte demin çaldığım, çektiğiniz bir şarkı vardı. Bir Dahakine Sefere. O sağ olsun Emrah kardeş sözlerini yazdı, Emrah Toker. Ben de müziği besteledim ama bayağı oldu. Yani o şarkıyı bestelediğimde 10 yıl olmuştu ama hiç nasip olmadı. Yani birkaç çeşit versiyonlar çıktı. Ama şimdi de tam son şey yaptık yani. Damgayı vurduk o şarkıya.
Sen gülünce güller açar gül pembe, bülbüller seni söyler, seni çağırır gül pembe. Sen gelince bahar gelir gül pembe, dereler hep seni söyler, seni çağırır gül pembe. Güz yağmurlarıyla bir gün göçtün gittin, inanamadım gül pembe.
Ama bu iş çok emek gerektiriyor.
Emek tabii.
Gördüğüm kadarıyla sen bu işte hayatını sürdürüyorsun.
Yani.
Hayatını, geçimini bununla sürdürüyorsun.
Evet.
Yine de sen her gün çalışmalarını, provalarına devam ediyorsun herhalde günlük.
Tabii ki, tabii ki. Yani bunun sonu yok. Yani çalışmanın sonu yoktur. Yani bazen oturuyorum, zaman oldu mu tabii ki. Caz metotlara geçiyorum mesela, başladım. Çünkü hoşuma gidiyor yani devam etmek, yani bir şey öğrenmek. Bunun sonu yok. Yani her sektörde öyle.
Dudağında son bir türkü gül pembe, havada hepsini söyler, seni çağırır gül pembe.
Farklı ülkelere gidiyorsun. Nereleri dolaştın bugüne kadar? Hangi ülkelere gittin? Müzik yapmak.
Avrupa'da bütün ülkeleri gezdik. Yani İngiltere, Skotland, İrland, ondan sonra Mısır, başka ne vardı? İtalya, Türkiye, Almanya zaten bütün, Almanya'da büyük yer.
İsviçre'ye sık sık gidip geliyorsun.
İsviçre.
Peki hani Almanlar ve İsviçreliler nasıl buluyor? Sen yaptığın müzik bir Türk'üm dediğin anda nasıl karşılıyorlar seni?
Çok hoş ve çok saygılı davranıyorlar. Sağ olsunlar. Yani aile gibi dost olduk zaten de Alman arkadaşlarla, müzisyen arkadaşlarla çok saygı duyuyorlar. Hatta bazen Türkçe çalıyoruz, hoşlarına gidiyor. İsviçre'de olsun, Almanya'da olsun. Yani çok saygı duyuyorlar. Yani müzisyen, yani esas müzisyenlerde kıskançlık da yok. Yani herkes birbirine destek oluyor yani öyle.
Eurostar bizden bize izleyenler için istersen bir dörtlük alalım senden.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza konuk oldunuz. Önümüzdeki zamanlarda inşallah tekrar görüşmek dileğiyle diyorum.
İnşallah, İnşallah. Çok sağ ol.
Güray, hoşça kal.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Güz yağmurlarıyla bir gün göçtün gittin, İnanamadım gül pembe. Bizim eller sessiz, bizim eller sensiz, olamadı gül pembe. Dudağımda son bir türkü gül pembe, ağlar hep seni söyler, seni çağırır gül pembe. Dudağımda son bir türkü gül pembe, ağlar hep seni söyler, seni çağırır gül pembe.
Y ver cómo se pone tu piel dorada.